Bunca zaman sonra niye ortaya çıktı? Hem bu kadar uzun zaman dünyada hayatta nasıl kalabildi? Bu işin arkasından bir şey çıkacak ama göreceğiz bakalım. Aa, gel bakalım Miniş, nasılsın? Alışabildin mi oyuncaklar dünyasına?
Alıştım Yüce Kulina. Burada çok mutluyum.
Ne güzel, biz de senin burada olmandan çok memnunuz. Sen çok sevimli ve akıllı bir oyuncaksın. Hadi yavrum, şimdi git doya doya oyna.
Peki Yüce Kulina.
Of, umarım Nestor olayı bir şekilde konseyin kulağına gitmez. Ay yoksa başım çok fena derde girer.
Bence derde girdi bile.
Nasıl?
Sen dünyada Nana'yla konuşurken Şoker sihirli ekrandan her şeyi izledi.
Ah, eyvahlar olsun, ben ne yapacağım şimdi? Mahvoldum. Ah. Bulamadın mı hala Şoker'i?
Maalesef her yere baktık.
Peki gidebilirsin, aramaya devam et.
Hı hı.
Ah, kesinlikle her şeyi öğrendi. Bir şeyler çeviriyor şimdi arkamdan. Ah, ne yapacağım ben? Başım belada.
<laughs> Kesinlikle Kulina. <laughs>
Şoker, sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin sen?
Şuna da bakın hele. Bana kızabileceğini mi sanıyorsun?
Şoker, terbiyesizliğin lüzumu yok. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çabuk seni bir sıçana çevirmeden kalk oradan.
Aman aman, pek korktum. Yakında bu makama oturamayacaksın Kulina. Kim bilir, belki de Yüce Konsey senin yerine beni seçer ha? <laughs>
Ne demek istiyorsun Şoker?
Her şeyi biliyorum Kulina. Albay Nestor. Şu dünyaya konsey üyelerinden habersiz gönderdiğin eski aşkın.
Bak Şoker, aslında bunun kurallara aykırı olduğunu biliyorum ama...
<laughs> Çok merak ediyorum. Acaba Yüce Konsey bunu öğrenirse ne der? Ha? Ha? <laughs> Herhalde ilk işi seni başperilikten almak olur ha? Ne dersin? <laughs>
Şoker lütfen, geçmişte bir hata yaptığımı kabul ediyorum ama bu aramızda kalamaz mı? Yani ben seni defalarca affettim.
Ha? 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 Yanlış mı duyuyorum? Ne o? Yoksa oyuncaklar dünyasının başperisi Kulina bana yalvarıyor mu? <laughs> Aslında hiç gerek yok. Bu sır aramızda kalabilir. Ancak
Evet, ancak...
bir şartım var. Heh.
Onu yerine getirirsen bu sır sonsuza kadar aramızda kalabilir.
Neymiş şartın?
Bunu tahmin etmek zor değil Kulina. Nana'nın yerine benim insan olmamı sağlayacaksın.
Saçmalama Şoker. Bunu asla yapamam.
Aptal bir oyuncak için tüm geleceğini mahvetme Kulina. İyi düşün. Sana yarın geceye kadar zaman veriyorum. İyi düşün taşın. Eğer istediğimi yapmazsan o küçük sırrını bütün konsey üyeleri öğrenecek. <laughs>
Seni!
Aa, suçlu olmadığım için yapacağın hiçbir sihir işe yaramaz Kulina. Hatalarına bir yenisini ekleme istersen. Sana iyi geceler Yüce Kulina. Yüce Kulina, yarın gece yarısına kadar ya da sonsuza kadar. Bu kararı sen vereceksin.
Nana'ya bunu asla yapamam. Üstelik Şoker'e nasıl güvenebilirim ki? Bu kez kimseye kızacak halim yok. Bu belayı kendim sardım başıma, kendim halletmeliyim. Bu durumdan Nana'yı da haberdar etmeliyim.